Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şu üçlüden yumurta topluyorum. Bu yüzden bir haftadan uzun süredir, on gün belki on beş gün bile olmuş olabilir, iki hafta ayrı kapatıyorum. Şöyle yeşillik. Gurk altına atacağım yumurtalarını. Aslında attım. Sürprizler var, size göstereceğim birazdan. Şöyle bakalım. Evet, maalesef mandalinaların, portakalların durumunu görüyorsunuz. Şu el arabasından kaç adet el arabası doldurup attım. Şöyle bir bakın her yere. Maalesef belki Türkiye'nin bazı bölgelerinde çok pahalı. İnsanlar alamıyor, yemiyor ama bizde durum içler acısı. Ağaçlar dolu, kimse almıyor. Biz de iyi bildiğimiz kadar yiyoruz. Gerisi çok üzücü ama yerlerde. Şöyle, şöyle arabayı iteyim de biraz şu diğer kapıyı aç açmaya çalışacağım da. Şöyle şu diğer kümese atayım. Evet, şurada Hint horozumuz ve tavuk şurada. Şuraya bile düşmüş bir sürü. Ee, şuraya biraz onlara bırakayım da. Şu içeridekilere atayım. Geldim geldim. Durun. Kapadım onları, yeni kapadım. Yemlerini atıp. Evet. Şöyle. Şöyle bakın. Şurada kırmızı horozumuzla beraberler. Maşallah. Keller niye inmiyorsunuz? <laughs> Şansı da hep keller tepede kalmış. Pamuk Prenses bu. Evet, hadi yine afiyetle. Maşallah size. Evet, birkaç tane gurk getirdim. Ee, iki tane aslında. Şurada bir tanesi göstereyim size. Ee, en büyük anaç Hint tavuğumuz, beyaz olan. Şunun altına mavi yumurtalar var. Şöyle. Bakın. Maşallah. Mavi yeşil yumurtalar. Evet, şöyle. Hı. Evet. Şunu yatıracağım arkadaşlar. Eh, ekran biraz şey yapsın. <coughs> Kendi tavuklarımdan karışık sürüden ne çıkarsa. Ha, dışarıdaki Plymouth'la Astrolorp'u şuraya kapamıştım. Bakın ikisinin yumurtası. Maşallah Plymouth'un yumurtasına bakın. Yanındaki de Astrolorp'un yumurtası. Şöyle bir durun. Ha, bir düzelteyim şöyle. Evet bakın. Gurkun altına ekleyeceğim. Şöyle devam edelim bugün. Evet. Hmm.
Sen bir horozun yanındakilere atalım biraz yeşillik. Burada da biraz mandalina maalesef gördüğünüz gibi da toplamış hali. Ertesi gün gelin hadi. Hadi gidin bakalım. Haydi. Hulusi bugün buraya gelmiş. Hadi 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 hadi. Mavicilere de atayım. Evet. İnşallah çoğaltabileceğim sizleri. Bu en genci arkadaşlar. iki bin yirmi üç çıkımlı. Siz girin. Sen hele şu kümeste yatıyorsun. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Evet, bravo. Diğer şuradaki kel tavuk kaldı. Sarı olan. Evet, geliyor. Sizlerle beraber ona da kapatayım. Ha, arkasındaki siyah. Siyah da orada. Biri sağa, biri sola gider. Geçti mi? Hadi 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 hadi. Evet. Geç sen de. Tamamsınız herhalde. Şöyle. Genelde erken tüneyenler yumurtlamıyor. Onu fark ettim. Evet, afiyet olsun sizlere de. Brahmalar. Brahmaları yakındır alacağım. Başka bir kümes var. Kapatacağım onları. Artık sürüde gezmesinler. Hem de burada yağmur yağıyor, çamur. Evet, diğer gurkumuz şurada. Altında Hint yumurtası, Astrolorp, sende, aman sende. Bir de kendi tavuklarımdan seçtiğimiz altı adet yumurta vardı. Annem seçmişti böyle renk tonu kırmızı olanlardan.
Allah. <laughs> Allah. Arkadaşlar telefon düştü. Kusura bakmayın. <laughs> Öyle bir kaza geldi başına. Evet, ufak bir telefon kazası. <laughs> Neyse ki bir şey olmadı. Biraz <coughs> yere düştü. Evet, yeşilliğe devam ediyoruz. Çekil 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 çekil. Evet, şuradaki karışık sürüye. Sen girme. Sen girme. Hayır. Hayır dedim. Şu horozu girmek istiyor. Hayır. Dayak yersin orada. Aa, şu mavici de buraya girmiş. Bunu çıkar. Evet, şöyle. Sen dışarı çık. Hadi çık. Çık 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 çık. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi burada Plymouth horoz var. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aa, ille de. Şu <laughs> girmek istiyor. Birazdan size dağıtacağım. Şu tavuktan bir türlü yumurta koymadım arkadaşlar. Şu an yumurtlamıyor. Bunlar da, bunlar yumurtluyor ama neden tepediler? Şöyle. Bunları da gösterdim sizlere. Bak yine girmek istiyor. Evet, horoz iş başında. Sizlere de atayım bir dakika. Onun bu kadar yeşillik sevdiğini bilmiyordum. Çekil. Fayomiler. Yani bir tanesi folluğu hep dağıtıyor. Hangisi olduğunu bir bulsam göstereceğim ben ona. Evet. Devam ediyoruz yeşilliğe. Hadi gel. Gelin yeşillik yiyin bol bol. Evet, Hintleri atalım. Allah. Türlü kapı açılmadı. Evet. Ah, ah, ah. Size de. Oğlum niye sürekli peşimdesin? Ah. Ah.
Gördüğünüz gibi. Şunlar da beraber. Şurada Hint yatıyor. Şöyle yakından çekeyim, gurk olan. Ama maalesef şöyle bir şey anlatacağım. Bunu ben altına, daha doğrusu bunun değil. Şurada göstereyim. Şurada o deli. Şunu yatırmıştım. Ne oldu bilmiyorum ve ilk defa da yatmıyor arkadaşlar. Yumurtaları kırdı. Sebebini hiç bilmiyorum. Bir sürü yumurta kırdı. Ben de onu o yüzden aldım. Başkasına koydum ama o tavuğun da altına altı adet yumurta var yalnızca. Çıktıkta zaman çıktığı zaman mavi yumurtalarla birleştireceğim. Sağlıklı olursa ve inşallah sağlıklı bir şekilde büyütürsek geleceğin damızlık adayı. Çok güzel bir horoz. Bir büyüsün, ötmeye başlasın. Her şey mükemmel arkadaşlar inşallah. Şuradaki de tavuk da ona eş olacak belki de. Ya da şu horozumuza, aslana. Bilmiyorum, bakalım kısmet. Ya oynak koydum bunun adını, sürekli elimin peşinde. Ne yönüne dönsem dönüyor. Gerçekten yeşillik seviyormuş, şimdi anladım. Aslında bunların ikisi tutuyorlar. <laughs> Riskli şu an. Normalde kapatıyorum ama video çekeceğim diye şey yapmadım. Şuyla bu fena halde kapışıyorlar. Evet, durum böyle arkadaşlar. Bugün ayırdığım yumurtalar. Şöyle onları da göstereyim size gurk için. Şöyle. Özellikle seçtim ve ee, kontrol ettim tavuklarımı hangileri yumurtluyor diye, hangilerini beğeniyordum. Direkt onlardan aldım. Şansımıza ne çıkacak bakalım. Yatıracağım birazdan inşallah. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu güzel videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.